Canlarım selam. Zero Matematik kampımızın on üçüncü adımındayız. İşlem önceliğinin konu kısmını bitiriyoruz. Sonra da siz Zero testleri çözmeye geçiyorsunuz. İşlem önceliği ile alakalı vereceğim klasik tipleri üç aşağı beş yukarı verdim gibi bir şey. Birkaç tane soru daha böyle klasiklerden ucundan kıyısından çözeceğim. Klasik dediğim ne klasik, neye göre klasik? Yani e, size temel oluşturacak soruları, konuyu öğrenebilmeniz için bilmeniz gereken soru tarzlarının tamamını zaten sizlere anlatıyorum. Anlattım birinci videoda. İkinci videoda da birkaç tane bunlardan çözdükten sonra biraz daha işlemli sorulara, işlemli derken işte biraz beceri temelli dediğimiz, yeni nesil matematik, yeni tarz matematik dediğimiz, işte biraz diyagramlı, kurallı, örüntülü, hikayeli, işaretli, şekilli, şukullu sorulara biraz geçiş yapacağız arkadaşlar bu derste, onu söyleyeyim. Zero Matematik video ders kitabımızdan ilerliyoruz. on üçüncü adımda sayfa yirmi sekiz ve yirmi dokuzu konuşacağız arkadaşlar. Sayfa yirmi sekiz soru on altıdan itibaren bir önceki adımda on ikinci adımda on beşe kadar konuşmuştuk. Şimdi on altıncı sorudan itibaren başlayacağız ve yirmi dördüncü soruda bitireceğiz. Sonra da Zero testler başlayacak. on üçüncü adım dersimiz Zero Matematik'te başlıyor. Zero Matematik tüm hızıyla, tüm işte, işte <laughs> konuşamadım. Tüm ihtişamıyla devam ediyor. Buyurun. Evet, işlem önceliği ikinci video on üçüncü adımdayız. Şöyle yakınlaşalım. Şimdi burayı yapalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Yine bir farkındaysanız kesir vardı elimizde? Ah, yine bir kesir var. Şimdi bu kesirin bir üstünü bir altını konuşacağız. Üstünü halledelim. Bölme var, çıkarma var, bölme var. Önce bölmeler. elli ikiyi artı elli ikiyi eksi on üçe bölüyorum. Artının eksiye bölümü eksi, elli ikinin on üçe bölümü dört. Bura eksi dört. elli dördü e, şöyle bakın, ben bu eksiyi her zaman işlemin eksisi olarak alıyorum. Çünkü bu işlemin eksisi. Aslında elli dördün önünde artı var. Artı elli dört eksi on sekiz. Artının eksiye bölümü eksi, elli dördün on sekize bölümü üç. Yukarısı şöyle oluyor bak. Eksi dört işlemin eksisi eksi üç. Eksi ile eksi ne yapıyor? Artı yapıyor. İki işaret yan yana geldiği zaman çarpılır. Burası artı yapıyor. Yani eksi dört artı üçten yukarısı kaç geliyor? Eksi bir geliyor. Şimdi yukarısı eksi bir geldi. Ee, şöyle yapalım. Yukarıdan işlemi yaptık. Hallettik şunu bunu öyle böyle falan filan derken buranın sonucu eksi bir geldi. Şimdi aşağıya bakalım. Ee, bölme var, toplama var. Önce artı yirmi dördü eksi sekize bölelim. E, artının eksiye bölümü eksi, yirmi dördün sekize bölümü üç. Burası eksi üç. Yanında da artı iki var. Eksi üç artı ikiden eksi bir gelir. Yani tıpkı yukarısı gibi aşağının da sonucu kaç geldi? Eksi bir geldi. O zaman aslında soru şunu dö- şuna döndü. Eksi biri ne yapacağız? Eksi bire böleceğiz. E, eksinin eksiye bölümü artı olduğu için birin de bire bölümü bir olduğu için artı bir. Ya da şöyle düşünün. Bir sayıyı eksi biri kendisine, yani yine eksi bire böldüğünüz zaman sayının kendisi böl- kendisine bölümü her zaman kaçtır? birdir. Hangi sayı dışında? Sıfır dışında. Sıfırın sıfıra bölümü belirsizdi. Onu unutmayın. Aman diyeyim. on yedi ile devam ediyorum.
İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bakın, önce varsa üslü işlem yapılır. Önce şuradaki üslü işlemi yapıyorum. bir üzeri iki yüz elli. Bu ne demek? biri iki yüz elli kere kendisiyle çarp. Ya bir şey değişmez ki. birin kendisiyle çarpımı her zaman birdir. bir çarpmada etkisiz eleman. Dolayısıyla biri iki yüz elli değil iki yüz elli milyon kere de kendisiyle çarpsan her zaman biri elde edersin. O yüzden aslında buranın sonucu bir. Şimdi burada da bir üslü işlem var ama parantezi yapmadan bu üslü işlemi yapamam. Önce parantezi yapmalıyım. Şimdi burada parantezde bir toplama, bir çarpma, bir çıkarma, bir bölme var. Hepsinden var. Ne ararsan var. Önce bölme ile çarpmayı, sonra toplama ile çıkarmayı yapacağım. Bak şimdi. Burada artı iki çarpı artı üçten altı yazıyor. Burada da otuz iki bölü dörtten sekiz yazıyor. Yani orada parantez içinde dört artı altı eksi sekizin ikinci kuvveti var, karesi var. Eksi iki yüz var, artı bir var. Şimdi parantez içini halledelim bir daha. dört, altı daha on, ondan iki çıktı, sekiz çıktı iki. Burada iki var. Yani iki üzeri iki eksi iki yüz artı bir. Önce üslü kuvveti, üslü sayıyı, üslü işlemi halledeceğim. iki üzeri iki ne demek bu? ikiyi kendisiyle iki defa çarp. iki kere ikiden ne yapar? dört. Yani burası dört yapıyor. dört eksi iki yüz artı bir yapıyor. dört ile biri topla beş. beş eksi iki yüz. E o da ne yapacak artık? iki yüzden beş çıkarttım. yüz doksan beş ama iki yüzün işaretini alacak. Cevabımız eksi yüz doksan beş olarak bulunacak. on yedi de böyleydi. <coughs> Geldim on sekize. Şimdi x yıldız y gibi bir işlem tanımlanıyor. Ne yapıyormuş? X yıldız y. Ee, x artı y çarpı x artı x artı x bölü y. Tamam. <coughs> sekiz yıldız dört. Yapacağım tek hareket sekiz yıldız dört diyor ya. Ee, x yerine x yerine sekiz gelmiş. Y yerine dört gelmiş. Yukarıda yazıyorum bakın. X yerine sekiz yazıyorum. Artı y yerine dört yazıyorum. X yerine sekiz yazıyorum. Artı. X yerine sekiz yazıyorum. X yerine sekiz yazıyorum. Y yerine dört yazıyorum. X gördüğüm yere sekiz yazdım. Y gördüğüm yere dört yazdım. Bu kadar. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Parantez içleri var. Öncelikle soldaki parantezin içinde çarpma var. Öncelikli olarak dört kere sekiz otuz iki, sekiz daha kırk. Burası kırk. Buraya geldim. sekizi dörde böldüm iki. sekiz ile ikiyi topladım on. O zaman kırk artı ondan cevabımız elli yapacak. Tamam mıdır? Bir aşağı on dokuz. Bu neymiş yahu? Yahu. Şimdi diyor ki şekilde, yukarıdaki şekilde tam sayılar kullanılarak yapılan çarpma işlemine ait bazı sonuçlar verilmiştir. Tamam, bakıyorum. Buna göre M harfiyle gösterilen bölmeye hangi sayı yazılmalıdır? Aslında olay şu. Bakın arkadaşlar. K ile K ile Eksi dördü çarpınca buraya yazıyorsun. K ile eksi dördü çarptığında on iki çıkıyormuş. K ile eksi dördü çarptığında sonuç on iki çıkıyorsa bunu nasıl bulacağız? K'yı bulmak için on ikiyi eksi dörde bölmemiz lazım. Artı on ikiyi eksi dörde bölersek eksi üç yapar. Yani K'mız eksi üç. O zaman bu da eksi üç. Bak eksi ile bak eksi üç ile eksi üçün çarpımı artı dokuz buraya yazıldı. Tamam mı? Şimdi şuna bakalım. Bak sonuç burada yirmi çıkmış. Eksi dört ile eksi dört ile eksi dört ile L'yi çarpınca yirmi çıkmış. Yani L çarpı eksi dört eşittir yirmi. O zaman L yirmi bölü eksi dörtten eksi beş. Burası da eksi beş. O zaman son olarak dikkat edin. Şöyle yapabiliriz. Ee, K ile L'yi çarparak M'yi bulacağız. Yani M eşittir K yani eksi üç çarpı L yani eksi beş. Eksi üç ile eksi beş çarparsak da artı on beşi bulmuş oluyoruz. Tamam mı? Peki. Devam ediyorum. on dokuzu hallettim. yirminci soruyla hayatıma devam ediyorum. yirmi. Oo, bu ne ya? Şimdi bir şey vermiş böyle. Bu aşamada bir şey anlayamam. Bir soruyu okumam lazım. Soruyu okuduğum zaman da diyor ki yukarıdaki düzenekte verilen işlemler eksi yirmiden başlayarak ok yönünde işlem önceliğine uygun olarak yapıldığında elde edilen sonuç K, işlem önceliğine dikkate dikkat edilmeyerek, işlem önceliği dikkate alınmayarak ok yönünde yapılırsa sonuç L oluyor. K artı iki L'yi soruyor. Bak şimdi. Ee, eksi yirmiden başlıyoruz. Bak şimdi. Eksi yirmi artı dört çarpı üç artı sekiz bölü iki artı altı bölü iki eksi beş artı dokuz. Bir de şurada artı sekizimiz var. Şimdi bu arkadaşlar işlem önceliğine uyarak çözelim bunu. Bir de uymayarak çözelim. Uyarak çözdüğümüzün sonucu K, çözmediğimizin sonucu L. Şimdi işlem önceliğine uyacaksak bu işlemi çarpmayı, buradaki bölmeyi ve buradaki bölmeyi önce yapacağız. dört kere üç on iki, sekiz bölü iki dört, altı bölü iki üç. Sonra eksi yirmi on iki daha eksi sekiz. Artı dört daha eksi dört. Artı üç daha eksi bir. Ee, eksi beş daha eksi altı. Eksi altıya dokuz ekledim üç. üçe de sekiz ekledim on bir. Yani K on bir olacak. İşlem önceliğine uyarsak sonuç on bir. Uymazsak ne oluyor bakalım. Eksi yirmi dört daha artık uymuyoruz. Soldan sağa gördüğümüz gibi yapıyoruz. Eksi yirmi dört daha eksi on altı. Çarpı üç eksi kırk sekiz. Artı sekiz eksi kırk. Bölü iki eksi yirmi. Artı altı eksi on dört. Bölü iki eksi yedi. Eksi beş eksi on iki. Artı dokuz eksi üç.
Ee, eksi üç artı sekiz artı beş. Burası da beş yapıyor. Tamam. E bunun sonucu da L'ymiş. İşlem önceliğine uymadan da L çıkıyor. Bize K yani on bir artı iki L. Yani beş kere ikiden onu soruyor. Cevabımız yirmi bir olacak. İşlem önceliğine uyan ve uymayan sorulardan bir tanesi. Bazen işlem önceliğine uyuma diyor sana adam. Uyuma diyorsa uymayacaksın. Soru ne diyorsa onu yapacaksın. yirmi bir ile devam ediyorum. Verilen eşitliklerde yuvarlak, kare ve üçgen şekillerinden her biri eksi, bölü ve artı işlemlerinden birinin işaretidir. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi kırk sekizi altı ile işleme sokacağız. kırk ikiyi de bir şeyle, e, kırk sekizi yuvarlakla işleme sokacağız, altı, kırk sekiz altıyı, dört ile de ikiyi. Sonuç aynı sayıyı verecek. Bakın kırk sekiz bölü altı sekiz, dört kere iki sekiz. Gördünüz mü? Burayı bölü kullanalım, burayı çarpı kullanalım. Şimdi burayı bölü kullandıysak on altı, altmış bölü on iki beş. yirmi altı ile yirmi biri ne yaparsak beş yapar, çıkartırsak. O zaman bütün her şeyi bulduk bak. Yuvarlağın içi bölü olacak. Karenin çarpı olacak. Üçgenin de eksi olacak. O zaman yüz sekiz, tabi parantez var. Yuvarlak bölü demek, bölü yirmi yedi. Üçgen eksi demek, e, karede çarpı demek. beş çarpı dört. yüz sekiz bölü yirmi yedi, yüz sekizi yirmi yediye bölersem dört yapar. beş kere dört yirmi, buradan da eksi yirmi yapar. dört eksi yirmiden de cevabımız eksi on altı yapacak. Bence gayet güzel, gayet tatlı bir soru. on numara beş yıldız. yirmi birinci soru. Geldim buraya yirmi iki. İlknur Hanım aşağıdaki işlemleri kağıtlara yazıp kardeşlerinden çözmelerini istiyor. Tamam. Alara, Aysu, Nisa, Berra. Diyor ki İlknur Hanım'ın dört kardeşi de işlemleri doğru çözdüğüne göre en küçük sonuca ulaşan kişi ile en büyük sonucu olan kişinin bulduğu sayıların toplamı kaçtır? Tamam, hepsini bulacağız o zaman. Gel. Ya soru, soruyu böyle hikayeye çeviriyor. Aslında yaptığımız şeyler aynı. Değişen bir şey yok yani. Şimdi işlem önceliğine dikkat edeceğiz tabii ki. Çarpmayı yaptım. Eksi seksen. Çarpmayı yaptım. Burada artı dördümüz bir şey etkilemiyor. Çarpmayı yaptım. Buradan da eksi kırk geldi. Eksi seksen, eksi kırk daha, eksi yüz yirmi, dört daha, eksi yüz on altı buranın sonucu. Buraya bakalım. Burada bir kesir işlemi var. Önce kesirin üstünü hallediyorum. Ee, on dört, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Önce çarpmayı yapıyorum. altı kere beş otuz, eksi otuz. Şimdi yetmiş iki, on dört daha seksen altı. seksen altıdan da otuz çıktığı zaman elli altı mı yapar? Burası da elli altı.
Tamam. Buraya bakalım. Önce parantez içi. Parantez içinde de çarpma var. Bak burası eksi yüz. Burası artı dört eksi altı. Eksi yüz, eksi yüz altı, eksi yüz iki. Şimdi parantez içinde sonucu eksi yüz iki. Önünde bir de eksi var. iki eksi yan yana gelirse eksi eksinin çarpımından artı olacağı için bu işlemin sonucu artı yüz iki çıkar. Bu da tamam. Aa bir dakika, bura elli altı değil ya. elli altı yukarının sonucu, özür dilerim. Yukarının sonucu elli altı, aşağının sonucu eksi yedi. Yani aslında elli altı bölü artı elli altı bölü eksi yedi. E, artının eksiye bölümü eksi, elli altının yediye bölümü sekiz. Pardon, buranın sonucu eksi sekiz. Dur şöyle yapalım. Buranın sonucu bu. Buranın sonucu bu. Buranın sonucu bu. Şimdi buraya geldim. Yine kesirli bir işlem var. Önce kesirin yukarısını yapıyorum. Ee, on sekiz ile altıyı çarptığım zaman burası yüz sekiz yapar. on ile dördü çarptığım zaman kırk yapar. Eksi kırk artı dört. Şimdi yüz sekizden kırk çıkarttığım zaman altmış sekiz. altmış sekize dört eklediğim zaman yetmiş iki. Önünde de eksi var. Yani burası eksi yetmiş iki bölü artı on sekiz. Şimdi artının eksinin artıya bölümü eksi, yetmiş ikinin on sekize bölümü dört. Yani cevabımız buradan eksi dört geliyor. Şimdi cevaplardan en küçüğüne bakalım. Eksili olan eksi yüz on altı cevapların en küçüğü. En büyük de artı yüz iki arkadaşlar. Bunların toplamını soruyor. Toplarsak yüz on altıdan yüz iki çıktı. on dört. Önlerin, yüz on altının önünde de eksi olduğu için cevabımız eksi on dört olarak bulunmuş olacak. Tamamdır. Peki devam ediyorum yirmi üç ile. Aşağıda verilen doğal sayılar ile eşitliği tanımlanıyor. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor soru bize. Bak neymiş? Şöyle yapıyor. üç tane bölmeden oluşuyor bu. Ee, soldaki bak ortadakiyle sağdakini çarpıyor, soldakini onların üstüne ekliyor. Önce çarpma işlemi yapılır, sonra toplama yapılır. Mesela buranın sonucu kaç? otuz dört daha otuz dört buranın sonucu. Tamam mı? Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? Bak iki ile üçü çarpıyor altı, sekizi üstüne ekliyor. altı artı sekizden on dört. Artı on ile yediyi çarpıyor yetmiş, yetmişi yirmiye ekliyor doksan. Bir de yanında bölü üç var. Önce bölme yapılır. doksanı üçe böldüm otuz. Sonra toplama yapılır. on dört ile otuzu topladım. Cevabımız kırk dört yaptı. kırk dört mü? kırk dört. Evet hadi bakalım. yirmi üçü de böylece hallettik mi? yirmi dörtteyiz. yirmi dört bizim son sorumuz zaten. Şimdi diyor ki aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin ifade ettiği işlemler gösterilmiştir. Üçgen ne yapıyormuş? İçine yazılan sayıyı kendisiyle çarpıyormuş. Ha tamam.
Bu ne yapıyormuş? Üçgensel bölgelerin bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üçgensel bölge var. Üçgensel bölgelerin içine yazılan sayıları toplayıp iki eksiğini alıyormuş. Hepsini topluyor ve iki eksiğini alıyor. Güzel. Bu ne yapıyormuş? İçerisindeki bu ve bu işlemlerinden elde edilen sonuçları, şimdi bu içine yazılan sayıyı iki ile çarpıyor. Bu e, yazılan sayıları toplayıp iki eksiğini alıyor. Sonuçları, bu ikisinin sonucunu topluyor ve bunların iki katını alıyor. Örnekte daha iyi anlayacağız. Bak şimdi örneğe bak. Öncelikle bunu sonuçlandırıyor. İçine üç yazdığı için üçü kendisiyle bir kere çarpıyor. Yani üç kere üç yapıyor. Sonra bu bunların hepsini topluyor bak. Eksi iki, dört, altı, sıfır, beş, eksi onu topluyor ve bunlardan iki çıkarıyor. Sonra bunları topluyor. Bak bu üç kere üç üçgenin sonucu. Bak bu üçgenin sonucu. Şuraya kadarki olan kısmın tamamı oradaki şu altıgen işlemi var ya, şu. Şu şöyle şöyle şöyle. Bunun sonucu bunları topluyor ve iki ile çarpıyor. Tamam. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Hadi bakalım. Şimdi önce üçgenin sonucunu bulalım isterseniz. Üçgenin sonucu dördü iki sefer kendisiyle çarpıyor. Yani dört kere dörtten on altı. Buranın sonucu on altı. Şimdi buranın sonucunu bulalım. Hepsini toplayacak. dört artı sekiz artı eksi yedi artı eksi altı artı on artı eksi dört. Şimdi dört artı sekiz artı ile eksinin çarpımı eksi yedi artı ile eksinin çarpımı eksi altı artı on artı ile eksinin çarpımı eksi dört. Eksi dört ile artı dört gidiyor zaten. sekiz on daha on sekiz. yedi altı daha on üç ama eksi on üç. on sekiz eksi on üçten beş. Bakın bu e, altıgen e, içine yazılan üçgensel bölgelerin içine yazılan sayıları toplayıp iki eksiğini alıyordu. Ben şu an sadece topladım. Toplayınca beş çıkıyor. Bir de iki eksiğini aldım, üç çıkıyor. Yani buranın sonucu üç arkadaşlar. Buranın sonucu da on altı. E, bu işlem ne yapıyordu? Şu büyük ne yapıyordu? Bu büyük de içindeki işlemlerin sonuçlarını toplayıp iki katını alıyor. E demek ki ben on altı ile üçü toplayacağım. on altı ile üçü toplayacağım. Bir de bunların iki, bunun iki katını alacağım. on altı ile üçün toplamı on dokuz. iki katını al diyorsa otuz sekiz. Cevabımız otuz sekiz olacak. Ve işlem önceliği böylece bitmiş oluyor. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi, yirmi bir, on dokuz. Bak on dokuzdan hadi on dokuzu biraz kenarda bırakıyorum. yirmiden on sekiz de var. on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört. yirmi üçü de kenarda bırakayım. yirmi dört, yirmi iki, yirmi, on sekiz ve yirmi bir. Bu sorular önemli sorularda tekrar ederseniz hem işlem önceliğini oturtmuş hem de bunların artık yeni tarz matematikte de karşılıklarını görmüş olursunuz. Şimdi bitirdik.
Neyi bitirdik? İşlem önceliğini bitirdik. Ama işlem önceliğinin tabii ki konu kısmını bitirdik. Daha bunun neyi var? Zero testleri var. Şimdi on üçüncü adım bitti. on üçüncü adıma da gelin. Kamp programımızda tikimizi atalım. on üçüncü adımı hallettik. Şimdi top sizde. Şimdi aç, alıyorsunuz kitabınızı. Sayfa otuzu açıyorsunuz. otuzlara geldik mi ya? Evet, otuz. Sayfa otuzu açıyorsunuz. yirmi tane soru var burada işlem önceliği ile alakalı. Bu yirmi tane sorunun tamamını yapıyorsunuz. Daha doğrusu tamamına uğraşıyorsunuz. Yapamadığınız ya da çözümünü bir de Mert Hoca'dan izleyeyim bari dediğiniz soruları on dördüncü adımda benden izliyorsunuz. Sonra on beşinci adıma geçiyorsunuz. on beşinci adımda Zero Test ikide yine on sekiz soru var. Çözüyorsunuz. Yapamadıklarınızı ya da benden dinlemek istediklerinizi yine dinliyorsunuz. Sonra on altıncı adım itibariyle harfli ifadelere geçiş yapıyoruz. Harfli ifadeler arkadaşlar, artık biraz böyle matematiğin harfli kısmına girdiysek hard matematiğe yavaş yavaş böyle yol alıyoruz demektir. Harfli ifadelerde bakın üç konu anlatımı, üç tane de e, zero test var. Sonra da basit denklemlere geçerek bu şekilde ilerleyeceğiz. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım. Zero testi şöyle güzelce açın, ödevinizi tatlı tatlı bir yapın. Beni de üzmeyin, kendinizi de üzmeyin, beni de mutlu edin, kendinizi de mutlu edin. Bu işin sonunda matematiği öğrenmek ve harika bir matematik temeli atmak var. O yüzden yaptığımız her şeye, çektiğimiz her çileye değer. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.